Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda S N P A M hissesine bakacağız. Sönmez Pamuklu Sanayi diyor. Aylık bazda güç endeksimiz seksen dokuz civarında, aşırı primli görülüyor. Ne kadar değer kazanmış? Ve altı yüze yakın değer kazanmış. Haftalıkta baktığımızda güç endeksimiz kaç? Yine yetmiş dokuz civarı. Yine primli. Çok primli görülüyor. Günlükte hissemize bakalım. bir, iki, üç, dört. dört gündür tavan. Aa, bugün bayağı bir aşağı verip tekrar yukarı vermişler hisseyi. Vay be. Bir silkeleme mi olmuş acaba? Güç endeksimiz seksen yediyi gösteriyor günlükte. Şurada bir çanak var. Çanak hedefi kaç? Tam çanak hedefine gelmiş görülüyor şu anda. Tam direnç bölgesinde kapatmış. Zaten oradan satış yiyip geri kapatmış üstünde. Normalde bu doji, doji yukarıyı gösterir ama mum formasyonu olarak yukarıya gidişi işaret eder. Ama şu anda bu teknik analizden tamamen çıkmış, hedeflerine gitmiş. Yorum yapılacak bir durumu kalmamış. Elinde oran olanlar için de destek verebileceğim on dokuz yirmi sekiz çok aşağıda. yirmi bir sıfır sekiz var bir de. Yani onun destekleri de pek çalışılır mı bilmiyorum. Teknik analizin pek işlemeyeceği bir kağıt. Bu Facebook grupta sorulmuş. Bunun için söyleyebileceğim başka bir şey. Fibonacci falan denesek şuradan. Bakalım. Şöyle yapsam şöyle. Nereden yükselmeye başlamış? Şuradan yükselmiş. Bir deneme yapalım şuradan ya arkadaşlar. Fibonacci atmadık demeyelim yani. Bakalım neleri gösteriyor onu çok merak ettim. Fibonacci'de de yirmi dört yirmi ikiyi gösteriyor direnç olarak. yirmi bir doksan ikiyi destek gösteriyor. Şurada altı oran var. otuz seksen beş. bir altmış sekiz önemli bir bölge. otuz seksen beş, kırk bir, elli iki, elli sekiz diye gidiyor. Fibonacci sadece bir gösterge olsun diye en azından burada yakın bir değerler bulduk. yirmi bir ile yirmi dört. Hadi yukarı giderse de otuz biraz mantıklı. Yani birkaç tavan ne kadar var otuza?
yüzde otuz falan üç tavan. Yani gider mi bilmiyorum. Ya zaten al, alsan alamazsın, satsan satamazsın bu, bu saatten sonra. Ben hani bunu yorumsuz olarak, olarak bırakıyorum. Teknik analiz bu kağıtta şu anda işlemez arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videonun açıklamalar kısmında sosyal medya hesaplarım var. Facebook, Instagram, Twitter, Facebook gruptan anketler yapıyoruz. Borsayla ilgili paylaşımlar yapıyoruz. YouTube yorumlarda hisse sorabilirsiniz. Facebook'ta yine sorabilirsiniz borsayla ilgili herhangi bir konuda sorularınızı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bol kazançlar dilerim.